Son anket sonuçlarında eriyen AK Parti'de işler karıştı. Muhalefet oylarının artması Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ı harekete geçirdi. Muhalefet partilerinin yakaladığı ivme karşısında Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan 2023 seçimleri için harekete geçti. AK Parti kulislerinde uzun süredir, partinin oyunun Erdoğan'ın şahsi oyundan düşük olduğu ve 2023'te Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını kazansa bile partinin meclis çoğunluğunu kaybedebileceği ihtimali gündeme getiriliyor. Milletvekillerinin sokaktaki tepkiyi parti yöneticilerine aktardıkları belirtiliyor. Ekonomik göstergeler nedeniyle, daha önce AKP'ye gönül vermiş ancak küskün ve kırgın %10'luk bir tabanın bulunduğunun altı çizilirken Erdoğan'ın da, AKP'nin meclis çoğunluğunu muhalefete kaptırma olasılığına karşı önlem aldığına, 2023 seçimlerinde işini şansa bırakmayacağı ve milletvekilleri listesini bizzat kendisinin belirleyeceğine dikkat çekiliyor. AK Parti'de, partinin ekonomik kriz gibi nedenlerle sıkıntı yaşadığı da konuşuluyor. Bu nedenle, partiye olan güvenin önceki yıllara göre azaldığı belirtilirken Erdoğan'ın 2023 seçimlerinde bu kez partiyi değil, aday olacak isimleri ön planda tutacağının altı çiziliyor. Bu nedenle AK Parti'de milletvekili olacak adayların, illerdeki itibarı, eğitimi, yaşı ve mesleki deneyimi, o ildeki halk tarafından benimsenip benimsenmediği gibi kriterlere bakılacağına da dikkat çekiliyor. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre, AK Parti'de, Erdoğan'ın son dönem milletvekillerinin, meclisteki çalışmaları ve yaptıkları açıklamalardan da memnun olmadığı ifade ediliyor. AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı'nın ekonomideki sıkıntılar üzerine, CHP'yi suçlaması ve bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok.
En büyük dahil CHP'de
şeklindeki sözlerinin kamuoyunda çokça tartışılmasına da, Erdoğan'ın kızdığı ve milletvekillerinden yapacakları